Saygıdeğer arkadaşlarım, biliyorsunuz Afganistan'da Taliban artık gerçek yüzünü göstermeye başladı tüm açıklığıyla. İslam'ın kadınlara yönelik, kadınları toplumdan tecrit etmeye, sosyal hayattan tecrit etmeye ve erkeğin ev kölesi haline getirmeye yönelik ayetlerini birebir uygulamaya koydu. Ne deniyordu özellikle Ahzab suresinde? Kadınlar evlerinizde oturun. Dışarı çıktığınızda da örtülerinizi, cilbaplarınızı yani kara çarşafınızı üzerinize alın. Mecbur olmadıkça dışarıya çıkmayın. İşte Taliban aynısını uyguluyor arkadaşlar. Mecburiyet hasıl olmadıkça dışarıya çıkmayacaksınız diyor. Çıktığınızda da geniş, koyu, kalın bir örtü bürüneceksiniz. Yüzünüz de kapalı olacak diyor. Yüzünüz de görünmeyecek diyor. Ve konuşmayacaksınız. Sesiniz asla duyulmayacak. Sesiniz avrettir. Yani mahrem yerleriniz gibidir diyor. Konuşmayacaksınız dışarıda. Evde de yalnızken bile konuşur ya da şarkı söylerseniz dışarıdan duyulmayacak şekilde bir ses düzeyiyle söyleyeceksiniz diyor. Ve yabancı erkeklerle asla yolculuk etmeyeceksiniz diyor. Evet arkadaşlar, yani bizim yıllardan bu yana özetlediğimiz gibi yatak odasıyla mutfak arasında ev kölesi olacaksın. Erkeğe hizmetle görevli. Erkeğin cinsel arzularına hizmet edeceksin. Yemeğini hazırlayıp, bulaşığını yıkayıp, çamaşırını yıkayıp, her türlü hizmetini yapıp çocuk doğuracaksın ve çocuk büyüteceksin. Senin işlevin, görevin budur. İslam aynen bu rolü biçiyor kadına. Ve Taliban da onu uyguluyor arkadaşlar. 10 yaşından sonra eğitim yasak.
Sadece ilkokul eğitimini kapsıyor bu arkadaşlar. Ve ilkokula giderken bile başları örtülü, bu resimde görüldüğü gibi arkadaşlar. Cumhuriyet'in dün yayımladığı bir haber ve resim bu. Evet arkadaşlar, bugüne kadar yayımladığı kararnamelerle uyguluyormuş bunu. Şimdi biliyorsunuz yasa haline getirdi arkadaşlar. Sanıyorum 21 Ağustos'ta, yani bir hafta kadar önceki çıkardığı bir yasayla artık kesin yasal hüküm altına aldı bu yasakları. Cumhuriyet bu konuyla ilgili haber yapmış arkadaşlar. Taliban kadınları nefessiz bırakıyor. Evet. Boğuyor kadınları arkadaşlar. Afganistan'daki kökten dinci ya orta çağcı şeriat düzeni demiyorlar, kökten dinci diye bir şey uyduruyorlar arkadaşlar. Taliban rejiminin şeriat yasalarına karşı uluslararası baskı sürüyor. Taliban, Birleşmiş Milletler'in ülkedeki yeni erdem yasası hakkında yönelttiği eleştirileri göz ardı etti. Taliban sözcüsü Zebihullah Mücahit, gayrimüslimlerin İslam hukuku hakkında yorum yapmasının küstahlık olarak görüldüğünü söyledi. Evet, hiç takmıyor. Küstahlık ediyorsunuz diyor. Hiç umurumuzda da değil, buna da hakkınız, yetkiniz yok diyor. Erdem ve Ahlaki Yayma Bakanı Muhammed Halit Hanefi ise örtünmenin Afganistan kültürünün bir parçası olduğu iddiasıyla yasaya uymayanların ihbar edilerek kanunun zorla uygulanacağını bildirdi. Afgan kültürünün bir parçası değil arkadaşlar. Örtünmek bu şekilde. Afgan kadınları 92 öncesine kadar modern kadınlar arkadaşlar.
Modern kadınlar gibi giyiniyorlar, kuşanıyorlar, sokağa çıkıyorlar, okullara gidiyorlar, eğitim yapıyorlar ve devlet kademelerinde görev alıyorlar arkadaşlar. Tamamen düzenbazlık yapıyor. Rejim 21 Ağustos'ta kadınların kamusal alanda tüm vücutlarını örtmesi ve konuşmaması gerektiğini belirten 35 maddeden oluşan kuralları yasalaştırmıştı. Birleşmiş Milletler kadın ve kız çocuklarına yönelik kısıtlamaların cinsiyet temelli ayrımcılık olduğunu belirtmişti. Kadınları kamusal alandan uzaklaştıran rejim, kız çocuklarının eğitimini ilkokul ile sınırlandırmıştı. Evet arkadaşlar, şimdi Birleşmiş Milletler güya bu eleştirileri yöneltiyor. Ama sadece kuru gürültü yapıyor. Bunun Taliban tarafından ciddiye alınmayacağını adı gibi biliyor arkadaşlar. Ama konuşmuş olmak için konuşuyor. Şimdi dedik ya 92'ye kadar özgürdü Afgan kadınları diye arkadaşlar. Tabii kırsal bölgede feodal, derebeyleşmiş aşiretçiliğin yaygın olduğu bölgelerde yine baskı altındaydı. Ama şehirlerde normaldi, özgürlüktü kadınların yaşadığı arkadaşlar. Ve üstelik 79'da Afganistan'daki Devrimci Halk Partisi ve sosyalist ilerici gelenekli askerlerin el ele vermesiyle Afgan devrimi gerçekleşti arkadaşlar. Ve sosyalist bir rejim inşa edilmeye başlandı. Düzen kurulmaya başlandı Afganistan'da. Kadınlar tümüyle özgürleşti. Ama ABD emperyalist haydudu başta gelmek üzere Avrupa Birliği emperyalist haydutları ve bütün İslam ülkelerinin tamamını oluşturan gerici iktidarlar el ele vererek Afganistan'daki bu devrimi boğmak için harekete geçti arkadaşlar.
Biliyorsunuz Pakistan'da da sosyal demokrat bir yönetim ve lider vardı. Zülfikar Ali Bhutto, Ziyaül Hak adlı satılmış Amerikancı, ortaçağcı bir generalin önderliğinde ve CIA yönetiminde yapılan bir karşı devrimci faşist darbeyle iktidardan indirildi. Zülfikar Ali Bhutto ve sosyal demokrat iktidar yıkıldı arkadaşlar. Bir şeriat düzeni uygulamasına geçildi Pakistan'da da. İşte Afganistan'ın Pakistan'la en yakın bölgesinde, yani Pakistan'ın Peşaver şehrinde on binlerce medrese açıldı arkadaşlar. Ve buraya tüm Sünni İslam'ın mollaları dünyanın her tarafından çağrıldı. Ve dünyanın her tarafındaki dinle kafayı yakıp meczuplaşmış gericiler çağrıldı. Afganistan'ın derebeyleşmiş bölgelerindeki aşiretçiliğin mensupları, çünkü onlar da iktidarlarını ve derebeyce zulümlerini, saltanatlarını tehlikede gördükleri için sosyalist düzene düşmandılar. İşte onların adamları da bu Peşaver medreselerine gönderildi. Orada hepsi orta çağcılıkla, şeriatla doktrine edildi arkadaşlar. Eğitimden geçirildi. Ardından CIA'nın, Pentagon'un, Washington'un uzmanlarının denetiminde askeri eğitimden geçirildi. Ve silahlandırıldı. Afganistan'a gönderildi arkadaşlar. Sosyalist iktidarla savaştırılmak üzere. Yıllar yılı savaştılar sosyalist iktidarla. İşte sosyalist iktidarın militanları arasında, sosyalizmi savunan savaşçılar arasında kadın savaşçılar da vardı arkadaşlar. Onlar da kadınlık onurunu korumak ve bir erkeğin dördüncü eşi olmamak için savaşıyorum diyerek bu savaşta yer aldılar arkadaşlar. Tüm sosyalist savaşçı militanlar gibi.
İşin acıklı tarafı Türkiye'den de büyük ölçüde yardım toplandı bu Afganistan'daki gerici mücahitler denen orta çağcı satılmışlara destek olmak amacıyla arkadaşlar. Türkiye'nin burjuva basını da bu orta çağcıları destekledi. Sosyalist iktidara düşmanlık etti arkadaşlar. Ve hatta Cumhuriyet'te 30 yıl boyunca dış politika yazarlığı yapmış olan Ergun Balcı adlı zavallı gerici Afganistan mollalarının yönetiminde, CIA'nın denetimindeki bu karşı devrimci mücahitleri, bu karşı devrimci orduyu bizim ulusal kurtuluş savaşı veren emperyalizme karşı, Batı emperyalizmine karşı savaş veren ordumuzla bir tuttu. Buna karşı Ali Sirmen o zamanlar barış davası gerekçe gösterilerek 12 Eylül faşist cuntasının zindanında yatıyordu. Farkı fark etmek başlığıyla bir eleştiride bulundu arkadaşlar. Bu orta çağcı feodal güçlerin bizim laik bir cumhuriyet kurmak için savaşan anti-emperyalist ulusal kurtuluş ordumuzun ordusundan, niteliğinden tümüyle farklı olduklarını ortaya koydu. Nitekim Ali Sirmen'in dediği bütünüyle gerçeği yansıtıyordu arkadaşlar. Yine o zamanlar Aydınlık'ta, Aydınlık adlı bin kalıplının gazetesinde yazı yazan Ragıp Duran adlı bir gerici, bir zavallı soytarı Pakistan kanalından ve sınırından Afganistan'a gitti arkadaşlar. Bu gerici, orta çağcı ordunun arasında 2 ay aklımda kaldığına göre yaşadı. Onlara güzellemeler yaptı, övgüler düzdü ve o yazıları Aydınlık adlı bin kalıplının siyah sosyalizmi yapan gazetesinde yayımlandı. Sonra da kitaplaştırdı bu yazılarını arkadaşlar. İşte bu Ragıp Duran da Cumhuriyet yazarları arasına girdi arkadaşlar.
Evet. Yani Cumhuriyet bile bu denli şaşı bakıyordu Afganistan'daki bu mücadeleye. Oysa bir tarafta sosyalist, namuslu, halkçı, vatansever Muhammed Necibullah liderliğindeki bir iktidar vardı. Öbür tarafta ise şeriat düzeni özlemcisi, şeriat devleti kurmayı amaçlayan orta çağcı, çağ dışı emperyalizmle eklemlenmiş CIA'nın, Pentagon'un güdümünde bir gerici mücahitler, yani din savaşçıları ordusu vardı arkadaşlar. Bu ayrımı netçe göremediler. Şimdi Birleşmiş Milletler Afganistan'daki bu Taliban rejiminin kadınlara yönelik zulmünü eleştiriyor. Ama bunu sadece o gerici Taliban mollalarına bağlamak doğru olmaz. Onları kim yetiştirdi? Kim eğitti? Kim iktidara taşıdı? Başta ABD emperyalist haydudu, Avrupa Birliği emperyalistleri ve İslam ülkelerinin Orta Doğu'daki petrol zengini devletleri finansmanı büyük ölçüde onlar sağladı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Umman, Katar arkadaşlar. Mali finansmanını sağladı bunlar da. O gerici, şeriatçı ordunun, yani Taliban'ın arkadaşlar. Bu Taliban adı da zaten bu Peşaver medreselerinde yetişen, yetiştirilen talebeler anlamına gelmektedir. Evet arkadaşlar. Şimdi namuslu sosyalist iktidar 79'dan 92'ye kadar direndi arkadaşlar. Ama sosyalist kamp çöktü. Sovyetler yok oldu. Ve tüm lojistik desteği kesildi arkadaşlar. Bir başına kaldı Afganistan'daki sosyalist iktidar. Oysa karşısındaki gericiler tüm emperyalist dünyanın ve o dünyanın yörüngesindeki İslam devletlerinin sonsuz desteğine, lojistik desteğine sahipti.
İşin garibi Çin'de Maoculuğun manyaklığı, devrimci hattan tümüyle savurduğu gerici ideolojisi sebebiyle Afganistan'daki sosyalist iktidara düşmanlık güttü. Gericileri savundu. Bu ortaçağcıları savundu arkadaşlar. Maocular, yani bölge ülkelerinin Maocuları Sovyet emperyalizmine karşı savaşıyoruz diye, savaşacağız diye dinci görünüme büründüler. Sakal bırakıp cübbe, sarık takarak bu orta çağcı Talibanlarla beraber saf tuttular, sosyalist iktidara karşı savaştılar arkadaşlar. İşte onların günlüklerini bizim Türkiye'deki kaypak kayacı, manyamış sözde devrimciler sanıyorum Maoist Komünist Partisi filan adını taşıyor şu anda bunların ağırlıklı bölümü. Yayımladılar günlüklerini arkadaşlar ya. Överek yayımladılar. Hala savunuyorlar yani. O yaptıkları gericiliği, Amerikan uşaklığını. Bunların devrimcilikle, sosyalistlikle filan ilgileri yok ya. Şimdi Birleşmiş Milletler bunları eleştiriyor Taliban'ı. Ama Amerika'ya tık demiyor. Bunları sen yetiştirdin, sen destekledin, hava gücü dahil. Sen savaştırdın, senin yönetiminde savaştı bunlar. Sosyalist iktidarı yıktı. Böyle yapacakları besbelli. Bunlar kendilerini ve ideolojilerini gizlemediler ki. Bunlar bir şeriat devleti kuracağız. Şeriat düzeni kuracağız dediler baştan itibaren arkadaşlar. Ve bu apaçık ortada iken ABD emperyalistleri ve Avrupa Birliği emperyalistleri bunları destekledi. Amerika'nın kaşar akıldanelerinden Zbigniew Brzezinski'nin bunlara Kalaşnikov kullanmayı öğretirken çekilmiş resmi var arkadaşlar internet ortamında.
Her türlü silah, gereç, para, askeri ekipmanı bunlara sınırsız bir şekilde sundu arkadaşlar. ABD emperyalist haydudu ve Avrupa Birliği emperyalistleri. Bütün dertleri Afganistan'daki aydınlık, halkçı, vatansever, sosyalist iktidarı yıkmaktı. Sosyalizmin Asya ülkelerine, Güney Asya'ya yayılmasını engellemekti arkadaşlar. İşte böylesine insanlık düşmanıdır bu ABD emperyalistleri ve Avrupa Birliği emperyalistleri ve Orta Doğu'nun Müslüman ülkelerinin gerici Amerikan uşağı iktidarları. Evet arkadaşlar. 92'ye kadar direndi. 92'de artık tüm imkanları tükendi. Savaş malzemeleri tükendi. Ekonomik geçim araçları tükendi. Geçim maddeleri bitti. Ve bu gerici saldırıya karşı yenildiler arkadaşlar. Ama yiğitçe savaşarak yenildiler. Ve sosyalist iktidarın liderlerini başta yiğit devrimci Muhammed Necibullah olmak üzere kardeşini ve tüm liderlerini asarak idam etti bu gerici Taliban iktidarı. Yani bugün Afganistan'da kadınların çektiği bu zulmün, bu insanlık dışı vahşetin, bu köleleştirmenin baş sorumlusu ABD emperyalist haydududur. Avrupa Birliği emperyalist canavarlarıdır ve İslam ülkelerinin gerici iktidarlarıdır arkadaşlar. Çünkü bunları iktidara taşıyan, sosyalist iktidarı yıkan bu emperyalist ve onunla anlaşık, onun hizmetkarı durumuna düşmüş bizim gibi Orta Doğu İslam ülkelerinin yöneticileridir arkadaşlar. Bu gerçeği böylece netçe görmek lazım. Birleşmiş Milletler ABD emperyalizmine tık diyebiliyor mu? Bu felaketi sen yarattın. Avrupa Birliği emperyalistlerine tık diyebiliyor mu? Diyemiyor arkadaşlar. Sadece laf olsun diye konuşmuş olmak için konuşuyor ve sözde eleştiride bulunuyor. Ve Taliban temsilcileri ne diyor? Küstahlık diyor sizin bu yaptığınız.
Evet arkadaşlar, işte böyle bir dünyada yaşıyoruz ve biz boşuna demiyoruz. ABD emperyalizmi insan soyunun baş düşmanı diye. Ç 1967'de bu tespiti boşu boşuna yapmadı. Ve biz 60'lı yıllardan beri aynı şeyi diyoruz. Avrupa Birliği emperyalistleri de onun hizmetinde ve onun yandaşı, onun baş müttefiki emperyalist haydut devletlerdir arkadaşlar. İşte bu sebepten biz bu emperyalist güçlere karşıyız. İşte bu sebepten laikliği savunmak, demokrasiyi, insanlığı, kadınları, doğayı ve hayvanları savunmakla eşdeğerdir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.